لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Kutsal topraklara gitmek isteyenler dikkat! Hac ön kayıtları başlıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı 2025 yılı hac organizasyonu kapsamında ön kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin başlayacağını duyurdu. Buna göre ön kayıt ve kayıt yenileme işlemleri 5 Ağustos 16 Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinden yapılacak. Başvuru için 750 lira ön kayıt ücreti anlaşmalı bankalara yatırılacak. 2024 yılında hac kurasına girdiği halde kesin kayıt hakkı elde edemeyen ya da kesin kayıt sırası geldiği halde hacca gidemeyenlerin kayıtları otomatik olarak yenilenmeyecek. Bu durumdaki vatandaşların ön kayıt ücreti ödemeden kayıt yenileme işlemlerini belirlenen tarihte yapması gerekecek. Kutsal topraklara gitmek isteyen hacı adayları detaylı bilgiyi hac.gov.tr adresinden öğrenebilecek.